Çağıl Bey, süremiz azaldı. Birazdan programı bitireceğiz. Çok bitti aslında süremiz. Şimdi ben hemen hızlıca bitirmem lazım. Söyleyeceğim çok önemli bir şey var, söyleyin.
Tamam.
Siz de ileride tekrar konuk alırız başka şeylerle. Ondan sonra komutanıma çok bir dakikalık bir söz verip ondan sonra kapatayım. Hop. Var mı çok önemli? Çok, hepsi çok önemli de hani çok kısa.
Yani söylemek istediğim, evet çok önemli var.
Buyurun.
En önemlisi e, felsefi bir soru. Varlığın, tarihteki gördüğümüz varlıkların temelini, doğru yanlış ölçümüzde, temelinde bugün unuttuğumuz bir düşünce var. Bu insan hakları için de önemli. İnsan hakları düşüncesinin tarihte bir e, doğa anlayışından, bir tanrı anlayışından geldiği. Bu da felsefede bir terim var. E, Lex Aeterna diye. Yani sonsuz ebedi kanun. Çoğu insan hakçı ve hukukçu, felsefeci bu terimi artık bilmiyor. Çok az makale var. Lex Aeterna, ebedi kanun, ebedi yasa. Bunu buna dayanarak insan hakları düşüncesi geldi. Yani söyleniyor ki bu doğada e, diri bir e, yaratıcı güç var. O da herkese bir yaşama hakkı veriyor. Yani doğal haklar, kişi, kişisel haklar, e, vicdan özgürlüğü, vicdan hürriyeti, bunlar doğadan gelen ve felsefede e, bu boş bir doğa değil. Tanrı dediğimiz, Allah dediğimiz, Lex Aeterna dediğimiz insanların tam anlayamayacağı ama evrende işleyen bir kanun ve bütün doğru yanlış ölçüleri bu kanuna göre yapılır. Yoksa her şey keyfi olur. Yani mutlaka evrende doğa kanunları var ve herkese de bir hürriyet, insan hakları veren, hayvanlara, bitkilere hak veren bir temel düşünce var. Bunu söylemek istiyorum. Bunu da fırsat olursa bir dahaki sefer konuşmak isteriz.
Bir dahaki sefer şey yaparız. Çok teşekkür ediyorum.
İsterim.
Yani demek ki bizim anlatmaya çalıştığımız, sizin anlat bizim değil de sizin anlatmaya çalıştığınız aslında bir etnisiteyi medeniyete kazandıklarından çok bir varoluş. Bütün insanların hakkı vardır. Bütün hatta canlıların, hayvanları ve bitkileri dahil ettiniz. Dolayısıyla medeniyetlere saygı göstermek lazım. Hep beraber bu dünyada yaşamak lazım diyorsunuz.